Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Ben Deniz Kadir Demircan. Keşif TV hoş geldiniz. Keşif TV'de Çanakkale ili Yenice ilçesindeyiz. Yenice'nin tüm köylerini tek tek gezerek kamera ve fotoğraf makinesiyle çekiyoruz. Havadan da ile görüntüleyerek birleştirip güzel bir montaj yaparak YouTube'a yükleyeceğiz. Yayınlayacağız. Yenice'yi tanıtıma başladık. Gerçekten Yenice Kaz Dağları'nın dibinde Çanakkale'ye bağlı mükemmel bir ilçemiz. Köyleri de bir o kadar güzel. Hep birlikte ne yapıyoruz? Yenice ilçemizin köylerini izliyoruz. İyi seyirler diliyorum. Çiftlik ya da Çiftlik Köy, Çanakkale ilinin Yenice ilçesine bağlı bir köydür. 1911 yılından beri aynı adı taşımaktadır. Çanakkale iline 146 kilometre, Yenice ilçesine 47 kilometre uzaklıktadır. Çiftlik köyünün gönene uzaklığı 66 kilometredir. Bu köyün toplam nüfusu 101 kişiden oluşmaktadır. <laughs> Sevgili izleyiciler, Yenice'ye geldiğinizde mutlaka ve mutlaka ıssız Cuma Seyyan Camii'ni ziyaret etmeden gitmeyin diyoruz. Yenice'ye yaklaşık 3-4 kilometre mesafede muhteşem bir eser, tarihi eser. Burası mezarlık. Bu bölgede en tarihi eser, en bilinen yer burası. Burayı ziyaret etmeden gitmeyin diyoruz. Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi Emlak Ajansına ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansına hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Beni Çiftçi TV'den, Çobanla baş Başbaşı'dan tanıyorsunuz. Güney Marmara'da büyük bir arazi emlak ajansımız var. İşte Yenice'deyiz. Yenice'de her türlü satılık, tarla, arsa, bağ, bahçeleriniz varsa bizi arayın. Hem alıyoruz hem satıyoruz. Aldığımızı alıyoruz. Alamadığımızı video, kamera, fotoğraf makinesi ve drone ile havadan çekerek yayına koyuyoruz. 37 bin aboneli bir internet e, sayfamız var, YouTube kanalımız var. Buradan yayınlayarak kısa sürede arazilerinizi, emlaklarınızı, gayrimenkullerinizi ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Telefon numaralarım altında yazıyor ve bu bölgede 4 tane drone kamerasıyla çalışıyoruz. Yenice çok güzel bir ilçe. Kaz Dağları'na sınır. Köyleri çok güzel, arazileri çok güzel, doğası çok güzel, kaz Dağları'na yakın e, ve kırmızı toprak, e, kırmızı çam, havası çok temiz, muhteşem bir ilçemiz. Hepinizin buradan bir toprak sahibi olmasını tavsiye ediyorum ve bize güvenin, bize inanın, size de toprak sahibi yapalım diyorum.